Merhabalar arkadaşlar, bu video ile birlikte sözcük türlerine başlayacağız. İlk olarak isimler konusuyla videomuza başlayalım. Şimdi biz isimleri temelde dört başlık altında inceliyoruz. Birincisi varlıklara verilişlerine göre adlar diyoruz. İkincisi varlıkların sayılarına göre adlar. Üçüncüsü varlıkların oluşuna göre adlar. Dördüncüsü de arkadaşlar yapılarına göre adlar, yani isimlerdir. Varlıklara verilişlerine göre baktığımızda tür, diğer adıyla cins isim ve özel isim vardır. Tür isim, yani tür adının özellikleri neydi arkadaşlar? Aynı türden varlıkları karşılayan sözcüklere ben diyordum bunları. Mesela nehir, ülke, insan, sokak, dergi, şehir gibi. Canlıların genel tanımlarını yapıyordu. İnsan, kuş, sürüngen, amip gibi. Eşyaların tanımlarını karşılıyordu. Masa, sandalye gibi. Mekan ve yön tanımlarını karşılıyordu. Oda, sınıf, kuzey, odunluk, sol ve benzeri gibi. Sayıların tanımlarını karşılıyordu. on, yedi, sekiz gibi. Akrabalık adları da cins isim oluyordu. Mesela teyze, nine, amca gibi. Soyut isimlerin hepsi de bu kapsamda, yani tür diğer adıyla cins isim kapsamında değerlendiriliyordu. Saygı, ihtiras, cesaret gibi. Özel adlara geldiğimde ne görüyordum? Bir tür içinde sadece tek bir varlığı karşılayan sözcüklerdi. Yani bunlardan dünyada bir tane vardı. Eşi ve benzeri yoktu. Mesela Almanya, İngilizce, İspanyolca, İstanbul, Aras, Ustam ve Ben. Mesela bu Ustam ve Ben bir eser ismidir. Bunun gibi sevgili arkadaşlar. Tür ve özel isimlerle ilgili iki tane not söylemem gerekiyor sevgili arkadaşlar. Pek çok tür adı kişi, hayvan ya da eser adı özel ada çevrilebiliyor. Mesela nasıl? Benim bir kedim var. İsmini de Pamuk koymuşum. Buradaki Pamuk artık özel isimdir sevgili arkadaşlar. Sadece bir tane kediyi ifade etmektedir çünkü. Şöyle yazmam gerekir bu yüzden. Bizim Pamuk acıkmış dedim mesela. Bakın burada P'yi büyük kullanmam gerekir. Burada artık tür isim değil, bir özel isim olmuştur. İkinci uyarım da güneş, ay, dünya sözcükleri astronomi, coğrafya terimi olarak kullanıldıklarında özel addır. Yani büyük harfle başlar. Fakat diğer anlamlarda kullanımlarıysa tür ismidir. Küçük harfle başlarlar. Bu noktada sevgili arkadaşlar. Mesela bizim ev Güneş alıyor. Buradaki güneş bir gezegen olarak kullanılmamış arkadaşlar. Işık olarak kullanılmış değil mi? Anlam bakımından bu yüzden küçük harfle başladım. Fakat ben şöyle deseydim, gezegenimiz güneş sisteminde yer almaktadır deseydim G'yi büyük yazmam gerekecekti. Gelelim ikinci alt başlığımız olan varlıkların sayılarına göre adlar. Bunlar da tekil ad, çoğul ad ve topluluk adı olmak üzere üçe ayrılıyor arkadaşlar. Tekil ad dediğimde aklıma ne gelecek? Sayıca bir varlığı karşılayan adlara ben tekil ad diyordum. Lar, ler eki almamış olacaklar. Mesela deniz, bulut, koku, sene gibi sevgili arkadaşlar. Çoğul ad dediğimde ne olacak o zaman? Sanki bunun tam tersiymiş gibi geldi bana. Sayıca birden fazla varlığı karşılayan adlardır sevgili gençler. Çoğul ad tekil adlara çokluk eki yani lar, ler eki getirilmesiyle oluşturulur. Gelelim topluluk adına. Şuna da örnekler vereyim bu arada. Az önce hangi örnekleri vermiştim? Deniz, bulut, koku, sene gibi. Bunları çoğul yapayım hemen. Denizler, bulutlar, kokular, seneler gibi çoğaltabilirim. Geldim topluluk ismine. Çoğul eki almadan birden fazla varlığın bir araya gelerek oluşturdukları grupları karşılayan isimlere ben ne diyorum? Topluluk adı diyorum. Biçimce tekildirler yalnız, bunu unutmayalım. Çokluk eki almamaları lazım. Yine burada lar, ler olmayacak. Çarpı koydum, çarpı koydum. Yuvarlak içine aldım larleri. Buradan aklımda kalsın. Mesela askeri bir terim olarak tümen dedim veya millet dedim. Sürü, ekip, ne diyebilirim başka? Grup, deste gibi çoğaltabilirim. Bakın bunların hiçbirinde larlar eki yok. Yani çokluk bildirecek bir ekleri yok. Fakat hepsi birden fazla grup üyesini kastetmekte. Sanki çoğul anlam ifade ediyormuş gibi kullanılıyorlar. Fakat çokluk eki almıyorlar. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım sevgili gençler. Varlıkların oluşuna göre adlar dediğimde de iki alt başlık karşıma çıkıyor. Somut ad ve soyut ad. Zaten bunu ilkokuldan beri görüyoruz sevgili gençler. Somut ad neydi? Beş duyudan en az birisiyle hissedebildiğimiz varlıkları karşılayan sözcüklerdi. Mesela kedi, ağaç, güneş, ses, sıcaklık, koku, sel, sert, yumuşak, acı, tatlı gibi kelimeler hissedebildiğim için beş duyu organımdan bir tanesiyle somut isim oluyordu. Peki soyut ad neydi? Sanki bunlar birbirinin tam zıttı gibi araya bir çarpı koydum. Beş duyudan hiçbiriyle hissedemediğimiz ama var olduklarını kabullendiğimiz kavramları karşılayan sözcüklere ben soyut ad diyorum sevgili arkadaşlar. Mesela huzur, ümit, akıl, ruh, şeytan, sevinç, korku gibi kelimeler.
Ben korku diye bir kavramın olduğunu kabul ediyorum. Fakat korkuyu elle tutamam, gözle göremem, burnumla koklayamam vesaire vesaire diye çoğaltabilirim. Dördüncü alt başlığım yapılarına göre adlar, yani yapılarına göre isimlere geldim. Bu da kendi altında üçe ayrılacak: basit ad, türemiş ad ve birleşik ad olmak üzere. Şimdi öncelikle basit ve türemişi bir halledelim sevgili arkadaşlar. Basit ad yapım eki almamış isimlerdir sevgili arkadaşlar. Bakalım un, sıra, masa, kına, ağaç, saat gibi. Şimdi burada verdiklerim hep kök halinde fakat çekim eki alsa bile yapı bakımından kelimenin özelliği değişmez. Bunu unutmayayım. Mesela sıralar dediğimde yine bu basit addır. Çünkü çokluk eki bir çekim ekidir. Gelelim türemiş adlara sevgili arkadaşlar. Türemiş ad dediğim kavram da basit ismin tam tersi, zıt anlamlısı gibi düşüneyim. Ne dedik? Yapım eki almış isimlere ben türemiş isim, diğer adıyla türemiş ad diyorum. Mesela tuz köküne luk yapım eki gelmiş. İkisi birleşerek türemişler, başka bir kelime oluşturmuşlar. Odun kelimesine cu eki gelmiş. İkisi birleşerek türemişler, farklı bir kelime oluşturmuşlar. Yine aynı şekilde yazmak kelimesine ar yapım eki gelmiş. Ne olmuş? Türeyerek başka bir kelimeyi oluşturmuşlar. Geldim yapılarına göre adların alt başlıklarından birleşik adlara, birleşik isimlere. Birden fazla ismin birleşip kalıplaşması ve yeni anlam kazanmasıyla oluşan kelimelermiş. O zaman birden fazla isim birleşecekmiş. O zaman şuraya x dedim, artı x. Yani iki tane isim birleşecekmiş sevgili arkadaşlar. Hemen alttaki bunun kurallarına bakalım. Birleşik isimler farklı yollarla oluşabiliyor. Mesela isim artı isim, sıfat artı isim, isim artı fiil, fiil artı fiil, isim artı fiilimsi gibi. Bakalım ilk maddemize. İsim artı isim demiş. İki ismin birleşmesiyle oluşan birleşik isimlerdir. Hanım ve eli kelimeleri birleşmiş, yeni bir kelime ortaya çıkartmış, birleşerek hanım eli kelimesini oluşturmuşlar. İkinci maddeme geldim. Sıfat ve ismin birleşmesiyle oluşan birleşik kelimeler. Açık sıfatıyla göz ismi birleşmiş, açık göz kelimesini oluşturmuşlar. Üçüncü maddeme geldim. İsim ve fiilin birleşmesiyle oluşan birleşik isimler. Bakalım gece ve kondu fiili birleşmiş. Gece ismiyle kondu fiili ne olmuş? Gece kondu diye yeni bir isim ortaya çıkartmışlar. Birleşik isim oluşturmuşlar. Fiil artı fiil de birleşerek ne oluyormuş arkadaşlar? Yeni bir birleşik isim oluşturabiliyorlarmış. Mesela çekmek ve yatmak fiilleri birleşerek Çekyat ismini oluşturmuşlar. İsim ve fiilimsi de birleşerek birleşik kelime oluşturabiliyormuş, birleşik isim oluşturabiliyormuş. Bunlar nasıl oluyor? Bir tane isim, bir tane de sıfat fiil burada birleşmiş. Can ve kurtaran birleşmiş, can kurtaranı oluşturmuşlar. Yapılarına göre isimler başlığında arkadaşlar unutmamam gereken belki de tek bir nokta var. Hangi yapıda olursa olsun isimler çekim eklerini alabiliyorlar. Yani basitler bile çekim eklerini alabiliyorlar. Çekim ekleri yapıda asla bir değişikliğe sebep olmaz. Geldim ismin hal eklerine, diğer adıyla ad durum ekleri arkadaşlar. beş tane isim halim var. Yalın hal, i hali, e hali, d hali ve den hali olmak üzere. Arkadaşlar yalın halde olan sözcük hiçbir ek almamış sözcük değil, hiçbir hal eki almamış sözcüktür. Mesela ev kelimesi yalın halde bulunur diyeceğim. İ haline geldim. Diğer adıyla belirtme, yükleme hali. Adı üstünde arkadaşlar. Evi dedim mesela. Bunu bir cümle haline getireyim. Evi gördüm dedim. Burada belirtme yaptığı çok açık ortada. Evi gördüm. Bak bak. Bir evi belirtiyor. Evi gördüm. Neyi gördün? Evi gördüm. Belirtme hali olduğunu burada çok net görebiliyorum. Anlam olarak da değerlendirirseniz aklınızda daha kolay kalabilir. E haline geçelim. Eve gidiyorum dedim. E haline ben ne dedim? Yönelme. Kişi ne yapmış? Eve doğru yönelmiş. Değil mi burada? İsme gelmiş, yönelme bildirmiş. Gelelim D haline. Evde yatıyorum. Bulunma demişiz buna zaten. Bakın bulunma olduğu çok açık. Nerede bulunarak yatıyor? Evde bulunuyor. O zaman bu bulunma hal ekiymiş. Ayrılma haline gelelim. Evden çıktım. Nereden çıkmış? Yani nereden ayrılmış? Evden ayrılmış. Çok açık bir şekilde ayrılma hali olduğu aklımda kalabilir sevgili arkadaşlar. Ev, evi, eve, evde, evden şeklinde aklımda kalması gerekir. Gelin şimdi ismin hallerinin notlarına bakalım. Detayları inceleyelim. İlk maddem şu olacak. Sesli harf ile biten cins isimler e ve i hal ekini aldıklarında isim ile hal eki arasına y kaynaştırma harfi diğer adıyla yardımcı ünsüz girer. Mesela ben bahçe kelimesine i belirtme halini getirsem, bahçe i şeklinde yazamam Türkçenin kurallarına göre, araya bir tane kaynaştırma harfi eklemem gerekir. Veya yönelme hal ekini getireyim bahçe kelimesine, yine bir cins isme.
Bahçe e dedim. İki tane sesli harf yan yana olur mu Türkçe'de? Olmaz. O zaman araya bir tane kaynaştırma harfi sokmam gerekir arkadaşlar. Gelelim diğer maddeme. Den hal eki yani ayrılma hal eki bazen tamlayan eki yerine de kullanılabilir. Arkadaşlar isim tamlamalarında bir tane tamlayan, bir tane tamlanan vardı. Tamlayan eki neydi? In, in. Tamlanan eki neydi? I, i şeklinde kodluyordum. Aklımda bu şekilde kalıyordu. Bakalım burada bir isim tamlaması var değil mi? Sorulardan bazıları demiş. Aslında bunun öz has şekli nasıldır? Soruların bazıları. Bakın burada bu tamlayan ekimdir. Ben tamlayan eki yerine ne kullanmışım? Den ayrılma halini kullanmışım. Yani bu kullanımda bazen karşıma çıkabilirmiş. Veya aşağıdaki örneğe de bakalım. Öğrencilerden birkaçı barajı geçebildi demiş. Burada yine buradaki den eki aslında nedir? Öğrencilerin birkaçı demek istemiştir bana. Tamlayan ekimin yerine den ayrılma hal ekimi kullanmışım. Gelelim son özelliğimize. İsim hal ekleriyle alakalı sevgili arkadaşlar. Den hal eki bazen sıfat yapım eki de olabilir. Sıradan insanlarla konuşmaz demiş. İnsanlar isim arkadaşlar. İsme nasıl sorusunu soruyorum. Sıradan cevabını alıyorum. O zaman sıradan sıfat. Ben dan ekini çıkarttığımda sıra insanlar oluyor. Hmm, burada hiçbir sıfatlık özelliği göstermiyor sıra kelimesi. O zaman buradaki dan eki nedir? Sıfat yapım ekidir. Yine aşağıdaki örnekte dostlarımız benim ismim. Nasıl dostlar? Candan dostlar. Bakın burada yine can kelimesini sıfat yapmış sevgili arkadaşlar. Ayrılma hal ekim, dan ekim. Sevgili arkadaşlar bir sonraki başlığım aslında isim tamlamaları olması gerekirdi. Fakat daha önce kanala ben bu videoyu eklediğim için sağ üst köşeye isim tamlamaları ile alakalı olan videoyu ekleyeceğim. Oradan tamlamalar konusuna devam edebilirsiniz. İsim konumuz burada son buldu. Kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize sınavda başarılar dilerim. İyi günler.